Selam canlar, sıfırdan ninja serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bayağı uzun bir süredir, yani yaklaşık bir haftanın üzerinde video atamıyoruz. Bunun da tek sebebi e, çok yoğun çalışmam dostlar. E, gerçekten yani oyuna girecek e, vakit dahi bulamadım. E, şu an bir boşluğum oldu, bir izinli günüm oldu. Dedim ki en azından yani izinli günlerimde ve erken çıktığım günlerde e, video atarak e, değerlendirmek istiyorum. En azından yani bugünlerde atarsam ve her boş olduğum zamanı değerlendirirsem en azından e, kanal videosuz e, kalmamış olacak. Videomuza geçmeden önce videoyu beğeni, yorumlar ve en önemlisi abone ihtiyacımız var. Abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Haydi gelin videomuza geçelim. Dostlarım hızlı bir şekilde hemen e, biyolog vererek başlamak istiyorum. Biyoloğumuzu verelim. Akabinde e, atımız beş levelde altıncı level görevini yapalım. E, E T P ve kainimiz de hemen hızlı bir şekilde e, akabinde devam ediyor oluruz. Şöyle hemen geldik bakalım. E, hızlı bir şekilde ork dişimizi umarım geçirmeyi başarabiliriz. Şöyle geldik. Umarım geçirir. Vurduk bakalım. Bekliyoruz. Çok güzel geçirdi. dört tane geçirmiş olduk. altı tane e, ork dişi verdikten sonra ork dişini de tamamlıyor olacağız. Şimdi hızlı bir şekilde at görevini yapmak istiyorum. E, altı levele atacağız. Bakalım ben at görevini yapayım. E, teslim ederken e, tekrardan kayda gireriz. Tabi at görevi bayağı uğraştırıyor biliyorsunuz. Umarım tek de geçirmeyi başarabiliriz. Ben at görevini yapayım. Teslim ederken e, Seyis'e gidince tekrardan kayda girelim. Dostlarım şöyle ilk at görevini tamamladık. Seyis'e doğru gidiyoruz. Bakalım umarım tek seferde e, geçirmeyi başarabiliriz. E, at görevi bazen gerçekten inanılmaz zorlayabiliyor. Yani on kere geçmediğini biliyorum. Bakalım geldik. Acemi at sonuçları çok güzel. Kayıttayken e, muhtemelen ilk defa tekte geçirdi. E, ork dişini tekte geçirdik. Çok güzel. E, onda şanslıydık. At görevinde de şanslıyız bugün. Bu bölümde daha doğrusu. altı levele tek seferde attık. Şimdi hemen e, simyacıya gidelim. E T P görevini alalım. Kain görevini de aldım. En son yirmi dört tane jetonumuz vardı. Kain'de bitmesine dört gün bir saat kalmış. Yani ortalama düz dört gün e, kaldı diyebiliriz. Bakalım E T P ile Kain'i de tamamlayayım. E, akabinde kainleri oynarken e, beş tane tarot seti veriyor biliyorsunuz. beş tane tarot setinde oynarken tekrardan e, kayda girer size e, gösteririm. Şunu da unutmayalım. E, şimdi bu hesapta satılacak B K olsun, e, işlenmiş yine cennet, elmas cevherleri var biliyorsunuz. Akabinde yine çöp taşlar vesaire var. Yani bizim farmdan e, elde ettiğimiz, e, burada kastığımız e, maden olsun, B K metin farmı olsun vesaire. Yine kahin de illaki olacak. Onları da biliyorsunuz bizim artık bir offline pazar e, almamız gerekiyor ama offline pazar biz ne dedik? Bu hesaba app sokmayacağız dedik. E, app sokmayacağımız için e, kişisel premium'da e, çekemeyeceğiz haliyle ya da çekmek için elli app almam gerekiyor. E biz de ne yapacağız? Normal e, e, pakette pazar kuracağız. E, tabii ki de ben bunu e, videonun içeriğinde yapmayacağım. Video dışında pazar kuracağız. Yine bu e, birikmiş her şeyi de e, satalım istiyorum. Paramız biraz daha yükselsin. Şu an üç ona yakın para var. Daha da üstüne çıkacağız. Bunu da söylemiş oldum. Devam edelim bakalım.
Dostlarım şöyle E T P görevini tamamladık. Akabinde tabi tarot setlerini de kastık. Şimdi tarot setlerini oynayacağım. Bizde halihazırda yirmi dört tane kahin jetonu vardı. Bakalım üstüne, e, yirmi dördün üstüne, e, totalde kaç tane jeton kasacağız. Yani altın almamız bir tık zor gibi duruyor. Bayağı bir şanslı olmamız lazım. Biliyorsunuz altmış jetonda alınıyor. Yani bu videoda ikinci altın almamız biraz zor görünüyor ama e, bakalım deneyeceğiz. Ben bu tarot setlerini oynayayım. Güncel jeton, e, sayısını söylemek için tekrardan kayda gireceğim. Dostlarım tarot setlerinde oynadık. E, güncel kırk bir tane jetonumuz, e, oldu. Bir sonraki videoda, e, muhtemelen yani kesin bir şekilde ikinci altınımızı alırız diye düşünüyorum. E, bu video kuşak muhtemelen yetişmeyecek ama, e, diğer bir bölümde, yani muhtemelen sekizinci bölümde, e, Ninja serisinin yani ortalama altı wonlara kadar paramız çıkar diye düşünüyorum. Ona da yine on dokuz demiş S T R orta bir kuşak alırız diye, e, tahmin ediyorum. Şimdilik kırk bir jetonda kaldık. E, bakalım sağlık olsun, devam edelim. Dostlarım şöyle bir çöle geldik. Bakalım hızlı bir şekilde ruh metnine, e, ufak çaplı bir hasar, e, denemek istiyorum. Şöyle S T R markası yok. E, S T R markası çekmedim. Şöyle normal kritik delici var. E, onun dışında yine markayla aldığımız, e, yeşil pottan takviye aldık. Zaten bu şekilde de kesiyor. Hani S T R markası tabii ki de etki ediyor ama, e, ben en azından S T R markası, e, harcamadan, e, bakalım kesecek mi? Ya da işte S T R markası olduğu zaman ne kadar fark ediyor vesaire, böyle, e, kendimce bir denemek istedim. Tabii S T R markası ortalama burada dört yüz elli vuruyorsa yine, e, bir yüz yüz elli hasar farkı yine yaratır diye düşünüyorum. Ama zaten bu şekilde de kesebildiği için hani ekstra S T R markasını basmam, e, beş altı saniye metni belki ya da on saniye hızlı kesmemi sağlar. E, ona da çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Ve bu şekilde de zaten, e, her türlü kritikte bir K'ya yakında hasar çıkartıyor. Tabii ki de kuşu aldığımız zaman, e, marka basmamıza hiç gerek kalmayacak. E, hasar doğrudan ort ve S T R verdiği için kuşak aynı zamanda saldırı hızı, e, çok çok işimizi görecektir. Bakalım, e, metnin zaten, e, kayıttayken de şöyle sonuna geldik. Güzel bir beceri kitabı ya da güzel bir taş atarsa bizim için, e, gayet güzel olur. Çünkü bizim yani, e, metin farmından, maden farmından ve ayrıca E T P farmından elde edeceğimiz şeyler tabii ki de bize para kazandırıyor. Şöyle sihir taşı düştü. E, sorun değil. Bunu hemen arkaya aldık. Çöp taşları da biriktiriyoruz zaten. Ejderha dönüşü attı. E, çöp B K attı. Sağlık olsun. Devam edelim bakalım. Dostlarım pazar alanında geziniyorduk. E, şöyle çok uyguna, e, hançer fişi buldum. Silah fişi sekiz gün on yedi saatlik yirmi beş M aldık. on dört günlük erkek kostümünde otuz M bulmuşken dedim ki kesinlikle almam gerekiyor. Bu ikisine en azından bir kritik S T R yakaladım mı farmda, e, bayağı işimizi görür diye düşünüyorum. Şöyle bir değiştirme alacağım. İlk başta, e, şöyle tabii ki de bunları, e, ikişer efsun yapmamız gerekiyor. Bakalım şöyle teker teker atalım. E, çok da böyle envanteri doldurmak istemiyorum. Şöyle bakalım ilk silahtan başlayalım olmadı.
E, şöyle hemen e, kostümü de kenara çekelim. Şöyle bunlar ikişer efsun olduğu takdirde zaten her türlü e, işimizi görecektir diye düşünüyorum. Şöyle bakalım, ben bunların ikisini de ikişer efsun yapayım. Daha sonra tekrardan kayda girelim. Efsun değiştirimi atalım beraber. Şöyle silah fişini ve kostümü ikişer efsun yaptık. Şöyle bir silah fişinden başlayalım. on delici sekiz güç. Ne yazık ki düşük levelde delicinin herhangi bir etkisi olmadığı için bunda durmayacağım tabii ki de. Şöyle bakalım, e, yavaştan devam ediyoruz. Tabii buraya kritik gelmesi bizim için çok çok güzel olur. Tabii on iki çevik falan gelirse ona da dururum. Şöyle on delici bayağı fazla geliyor bu arada gördüğünüz gibi dostlar. Derken on iki çevik geldi. on iki çevik de güzeldir. Şöyle bakın üç yüz elli dokuza üç yüz yetmiş S T R'miz var. Bunu taktığım zaman e, ortalama yine nereden baksanız otuz otuz beş S T R'ye yakın bir S T R farkı oldu. on iki çevik Ninja'da e, her türlü iş gören bir efsun. on iki çeviği o yüzden bırakacağım. Şöyle kostüme e, bir elli S T R yakalasak derken elli S T R on E P absorbe tekte. Mükemmel arkadaşlar ya. Olabilecek en iyi şey geldi yani şu an. Hatta belki bu para bile ediyordur diye düşünüyorum ama biz bunu kendimiz kullanırız muhtemelen. elli S T R on absorbe çok güzel. Çok güzel. iki haftalık bir de gayet güzel oldu. iki hafta boyunca kafamız rahat. Gerçekten yani hiç geleceğini düşünmezdim ama e, muhteşem oldu şu anda. E, gayet e, şanslıyız bu bölümde. Devam edelim bakalım. Dostlarım şöyle şimdi bir hasar denemesi, daha doğrusu hasar değişimini görmek adına bir ikinci köye geldik. Şimdi e, kostümle e, görmüş olduğunuz gibi silah fişini çıkardım. Şöyle kritik delici zaten basılıydı. Şöyle bakalım normal vurduğu hasar. Görmüş olduğunuz gibi dört yüz on, dört yüz yirmi. Kritikte de şöyle hemen bir bakalım, bir kritik patlasın. Kritik patladığında da yani ortalama ben e, dokuz yüz civarlarını gördüm. Evet, sekiz yüz otuz dokuz yüz civarında vuruyor. Şimdi biz yetmiş beş M'lik bir harcama yaptık. yetmiş beş M'de ikisini halletmiş olduk. on iki çevik ve elli S T R. Bakalım on iki çevik ve elli S T R'nin normal düz vuruştaki etkisini evet görüyorsunuz dostlar. Yani ortalama e, normal vuruşta yüz yüz on S T R fark ettirmiş. Bunun dışında kritik şöyle bir patlarsa inşallah size göstereceğim. Kritik patladı ve bin kırk civarı. Yani gerçekten e, yani yetmiş beş M harcayarak yani olabildiğince hani en güzel şekilde hasarımızı arttırmışız. Yani bunun üstüne bir de kuşak geldiği zaman ben gerçekten yani, e, düşünmek bile istemiyorum. Hasar otomatikmen uçacak. Hatta bir de kuşağın yanına ekstra olarak işte, e, belki bir on kritikli düz kolye alınabilir. Yine onun dışında, e, yani bizim S T R'miz doğrudan etkileyecek şeylere yönelmemiz gerekebilir ki şu an çok pardon Porki'de açık değilmiş. Ki Porki'de açıldığı zaman görüyorsunuz dostlar, paramparça ediyor metni. Ya Porki unutmuşuz bu arada. Yani Porki'siz hasarmış o. Porki'de çağırdığımız zaman normal vuruş bir anda altı yüze çıkıyor. Gerçekten çok güzel. Ejderha yardım düştü. B K da çok güzel. Ee, gayet güzel hasarımızı arttırdık. Devam edelim bakalım.
Dostlarım bir tane de karanlık metni bulduk. Bakalım S T R markası bastım. Bu şekilde şöyle bir normal vuruşumuz ortalama yedi yüz yedi yüz yirmi civarında. Kritikle de bir buçuk ya bir buçuğu da geçiyor, hatta bin altı yüzleri gördü. Gerçekten bir de S T R markası da üstüne eklendiği zaman, e, şu an mükemmel oldu. Dediğim gibi yani bize acilen bir kuşak lazım. E, altın kaini de aldığımız zaman ortalama beş won para olacak. Yan ürünleri de satarsak beş buçuk altı won'a S T R orttu. Güzel bir, e, kuşağı hanemize, e, yazdırmış olacağız. E, bakalım kuşak bize çok büyük değer katacak. O yüzden bir sonraki bölümü ipte çekiyorum diyebilirim. Şöyle bakalım, bıçak çevirme çıktı. Çok güzel. Bıçak çevirme çıkmışken de şöyle bir tane suikast okuduk. Bakalım geçecek mi? Başarısız dedi. Bir tane de bıçak çevirme okuduk. O da başarısız dedi. Sağlık olsun. Bunları zaten kendimiz düşürüyoruz. Bakalım devam edelim. Canlarım burada da bir bölümün sonuna gelmiş bulunalım. Beni buraya kadar izleyen bütün dostlara çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde hedefimiz kesinlikle kuşak olacak. Kuşağı, e, garanti bir şekilde alacağımızın sözünü buradan veriyorum. Zaten jetonumuz da şu an kırk bir tane. Bir sonraki bölümde kuşağı alıp çok güzel farmlara adım atacağız diyebiliyorum size. Videoyu beğenip yorum atmayı, kanalda abone olmayı unutmayalım. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.